Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün sizlere Minecraft'ta nasıl tuğla yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle böyle suların kenarında bu blokta bir şey bulunur. Kil, adı kil. Ve siz bunu bu şekilde aldığınızda içinden parça parça kil çıkar. Bu killeri ocağınızda herhangi bir şeyle pişirdiğinizde belirli bir pişme süresi var. Her şeyde olduğu gibi, iron mesela onlarda olduğu gibi pişirdiğinizde size tuğla verir. Bu tuğlalarla tuğla bloğu yapabilirsiniz. Hani yani zaten şeylerin kenarında bulunuyor. Yapabilirsiniz. 4 tane ile yan yana getirdiğinizde, şu anda pişsin. Onu bekliyorum. İşte böyle 4 tane yan yana getirdiğinizde tuğla bloğu veriyor size. Bu tuğla bloğuyla evler yapabilirsiniz. Daha renkli hale getirebilirsiniz evi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.